Sizler bir hak mücadelesindesiniz. Bizler de kalben sizleri destekliyoruz haklı mücadelenizde.
E Y T mağdurlarını sevindirecek müjde geldi. Aslında ekran görüntümüzü neden Mansur Yavaş ve Erdoğan olarak arttığımızı şimdi açıklıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz yerel seçimler öncesinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mansur Yavaş o zaman E Y T mağdurlarına bir söz vermişti. Sizin G S S primlerini belediye olarak biz karşılayacağız demişti. Hemen ardından İstanbul Belediye Başkanı adayı Sayın İmamoğlu da aynı sözü vermişti. Şimdi Sayın Mansur Yavaş bu sözünü tutuyor arkadaşlar. Hani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği bir söz de vardı. Ufacık bir belediye E Y T mağdurlarının mağduriyetini çözüyor ama koskoca Türkiye Cumhuriyeti bu sözü tutamıyor, bu sözü veremiyor. E Y T mağdurlarının sırtındaki kamburu biraz olsun düşüremiyor yorumları gelmişti. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Ankaralı emeklilikte yaşa takılanların yanında olacaklarına dair söz verdiklerini belirterek genel sağlık sigortası primlerini yeni kararname çıkana kadar ödemeye başlayacaklarını duyurdu arkadaşlar. Verdiği sözü önce bir hatırlayalım.
Biliyor musunuz, E Y T'liler sağlık yardımından yararlanamıyor. Kendi hasta oldu, eşi hasta oldu, çocuğu hasta oldu. Ne olacak bunlar? Biz üzerimize düşeni yapacağız. Yani biz merak ediyoruz. Bu insanlar mağdur. Biz belediye olarak ne yapabiliriz? İnceledik. Bir mülkiye müfettişiyle beraber ne yapabiliriz diye sorduk ve bunların emekli oluncaya kadar sağlık yardımından yararlanmaları için genel sağlık sigortası primlerini biz yatıracağız dedik. Çoluğu çocuğu sağlık yardımından yararlanacak.
Sizler bir hak mücadelesindesiniz. Bizler de kalben sizleri destekliyoruz haklı mücadelenizde. Eğer otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihinden itibaren genel sağlık sigortası primleriniz yatırılmazsa Ankara'da yaşayanların genel sağlık sigorta primlerini biz yatıracağız. Bu kadar basit.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş seçimlerden önce emeklilikte yaşa takılan Ankaralılara verdiği sözü yerine getirdi. Sayın Yavaş paylaşımında genel sağlık sigorta primlerini yapılandırmayan ve Ankara'da yaşayıp belediyemize başvuranların G S S primlerini yeni kararname çıkana kadar ödemeye başlıyoruz bilgisini vererek daima yanınızda olacağız diyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir paylaşım, gerçekten güzel bir sözü yerine getirme durumu. Yine hatırlatalım, yıllardır üç bin altı yüz ek gösterge sözü veren AK Parti hükümeti ne yazık ki bunun hakkında henüz bir adım atmış değil. Ama Sayın Mansur Yavaş yerel seçimler öncesinde verdiği bu sözü tutuyor arkadaşlar.
Yaraya merhem olur mu? Sadece Ankara'daki E Y T mağdurlarını kapsadığı için genel olarak bir umut yaratır mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Önümüzdeki günlerde bizce bütün Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinde bu uygulama hayata geçirilmeli arkadaşlar. Aslında sadece Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri demeyelim. AK Parti belediyeleri, İyi Parti belediyeleri de bizce artık bu uygulamayı hayata geçirmeli. Bu insanların hakları elinden alındı. Bu insanların en azından yarasına bir merhem sürülmeli. Konuya vakıf olmayanlar için E Y T neydi? Bunu bir hatırlatalım. sekiz Eylül doksan dokuz tarihine kadar emeklilik şartı kadınlar için yirmi, erkekler için yirmi beş yıl sigortalılık şartı ile birlikte beş bin prim günüydü. sekiz Eylül doksan dokuz tarihinde çıkarılan kanun ile emekli olabilmek için yaş şartı getirildi arkadaşlar. Yani daha önceden işe başlayan kişiler için oyunun ortasında, maçın ortasında kurallar değiştirildi. Ne yazık ki bu insanların hakları ellerinden alındı. Umuyoruz bu bir başlangıç olur. Umuyoruz Sayın Mansur Yavaş'ın izinden diğer belediye başkanları da gider. Umuyoruz artık hükümet, iktidar, devletimiz E Y T mağdurlarının bu sorunlarını çözer arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.